Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. En son Yalı Çapkını magazin haberiyle sizlerin karşınızdayım. Yalı Çapkını dizisinin son bölümünde seyircinin rahatsızlığını dile getirmesi ve reytinglerde yaşanan büyük düşüşün ardından senaryo değiştirilmiş ve Seyran Ferit aşkının yeniden ön plana alınacağı açıklanmıştı. Yayınlanan son bölüm seyirciyi haklı çıkardı. Dizi yılbaşının ardından en yüksek reyting rakamlarına ulaştı. Son bölümü sizler nasıl buldunuz? Yorum kısmına yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Birkaç saate yine sizlerle güzel yirmi birinci bölümden kamera arkası görüntülerini, Seyran ve Ferit'in aşk sahnelerini sizler için paylaşacağım. O yüzden bizi takipte kalmayı sakın unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.